Merhabalar sevgili Koç burcu. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Değerli destekleriniz için. Evet, bu videoyu size özel yorumlayacağım. Güneş, Ay ve yükselen burcu Koç olan dostum. Herkesi bekliyorum şu anda bu videoya. Öncelikle niyet etmenizi bekliyorum. Videonuzu açtıysanız. Neyse haliniz, çıksın falınız diyerek size özel yorumlayacağım. Fincanı çevirerek sizlere göstermek istiyorum sevgili koçlar. Desteğiniz çok önemli kanalıma. Bu videoyu beğenerek, yorum yazarak, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Dilerseniz katıl butonundan da kanalıma destek verebilirsiniz sevgili dostlar. Evet. Koç burcu. A harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde A harfi olan bir kişi. Alamadığınız bir paranız var bu kişiden ya da isteyemediğiniz. Size hızlı bir şekilde dönüş yapıyor bu hafta. Ama bu ya yakın arkadaşınız ya da çok samimi olduğunuz bir akrabanız mı, yakınınız mı bu kişi? Şaşırtacak sizi bu hafta bu kişi. Uzun zamandır ulaşamamışsınız belki de telefonuna ya da adresinize, adresine ama bu hafta kendisi geliyor size, size kendisi ulaşıyor. Seviniyorsunuz. Büyük de bir, bir meblağ verdiğiniz para. Bu para sizi oldukça rahatlatacak inşallah. Bir yere başvurma yaptınız, yapmayı mı düşünüyorsunuz? Aman dikkat lütfen. Bu belgeyle ilgili, evrakla ilgili eksikleriniz var Koç burcu. Eksiklerinizi tamamlamanız gerekiyor. Şu anda farkında değilsiniz ya da eksik olan evrağı size söylememiş olan biri var. Ee, yanlış yönlendirilme gibi, yanlış e, yönlendiren bir kişi. E, bu hafta başvurunuz varsa ya da önemli resmi bir yerde görüşmeniz varsa da bir evrak teslim edecekseniz ya da bir anlaşma yapacaksanız lütfen iyice inceleyin. Eksik evrak yüzünden bu iş çok uzayabilir. Yani başvurunuz tekrar ertelenebilir ya da geri çevrilebilir. Olumsuz bir sonuçla size geri dönüş yapılıyor çünkü. O yüzden dikkatli olun başvurularınızda. Dikkatli inceleyin ya da neye imza atıyorsanız attığınız imzaya dikkat edin bu hafta.
Unutamadığınız birisi çıkmış burada. Hiç unutamamışsınız. Aklınızdan çıkaramamışsınız bu insanı. Gitmeyi düşünüyorsunuz. Onun, ondan uzaklaşmayı düşünüyorsunuz. Ama aranızda da büyük bir sorun var. Yani bu sorunu da aşamamışsınız. Aşılması gereken bir sorun. Ve bu sorunu çözdükten sonra giderseniz sizin için daha iyi olacak. Yani kalmayı seçeceksiniz. Bir tercih mi yapacaksınız gitmek ya da kalmak arasında? Bu kişinin hayatından bu hafta kalıyorsunuz. Çünkü bu sorunu çözmeniz gerektiğini anlayacaksınız. Aranızda geçen konuşmalar da aslında bu sorunun çözülmesi gerektiğini düşündürecek size. Bu mesele çok geçmiş bir mesele, eski bir mesele. Konuşulmamış, tartışılmamış, anlaşılmamış. Ama inşallah çözüyorsunuz. Bir kadınla görüşeceksiniz. Bu kadın sizin hayatınızı değiştiren bir kadın olacak. Hayatınızda önemli bir noktaya gelmenizi sağlayacak bir kadınla bir görüşme yapacaksınız. Hayatınız gerçekten bu kadınla tanıştıktan sonra, görüştükten sonra değişiyor Koç burcu. Siz bile şaşıracaksınız. Tavuk çıkmış bakın burada da. Yani bu hafta ee, ya da e, şu an niyetinizle ilgili, özellikle tutmuş olduğunuz niyetinizle ilgili dikkatli olmanız gerekiyor. Yani bu niyetinizi kimlerle paylaştığınıza özellikle dikkat edin Koç burcu. Paylaşmış olduğunuz kişiler ya da anlattığınız, konuştunuz mu ya da konuşmayı mı düşünüyorsunuz düşüncenizle ilgili, şu an neye niyet ettiyseniz onunla ilgili özellikle dikkatli olun uyarısı var. Özellikle maddi bir kayıp yaşanabilir, bir para kaybı yaşanabilir. Dikkatli olun. Paranızı kime teslim ettiğinize ya da sizden borç isteyen birileri mi var çevrenizde? Bu mu sizi düşündürüyor? Dikkat etmeniz gerekiyor kayıp yaşamamanız açısından. Çünkü bir belirsiz bir durum var. Duman çıkmış. Çok belirsiz. Siz de çok güvenmiyorsunuz zaten bu insana.
Bir imza atacaksınız. Bu bir kira kontratı mı? Bir kiralık ev mi arıyorsun Koç burcu? Uzun zamandır mı arıyorsun? İnşallah buluyorsun. Çok da istediğin gibi bir ev olacak. Bu kontratı ya da belki kiracısınız Koç burcu. Anlaşacaksınız, merak etmeyin kirada. Ev sahibinizle anlaşıyorsunuz, el sıkışıyorsunuz. Korktuğunuz gibi olmayacak. Yani ee, fiyat konusunda anlaşacaksınız. Uzun zamandır aslında bir tartışma meselesiymiş bu mesele ama inşallah bitiyor. Komşularınız çekemiyor sizi. Koç burcu çok konuşuyorlar. Arkanızdan konuşanların sayısı çok fazla. Önemli bir düşüncem var gibi ama bunu kimseyle paylaşamıyorsun ya da önemli bir sorunun var ve kimseye anlatamadığın bir derdin de olabilir. Ama paylaşacaksın biriyle. Çok güvendiğiniz birisi ve onun da desteğini alacaksınız, yardımını alacaksınız. Özellikle çalışan bir Koç burcuysanız ya da çalışmayı düşünüyorsanız ailenizin çok büyük bir etkisi var çalışma hayatınızda Koç burcu, eşinizin ya da anne babanızın ya da kardeşlerinizin ya da evlatlarınızın çok büyük bir etkisi var. Ama zincirlerinizi kırıyorsunuz. İnşallah artık kendi kararınızı vereceksiniz. Kendi mesleğinizi icra edeceksiniz ya da yapmak istediğiniz işi yapacaksınız. Belki de şu an çalışıyorsanız, memnun değilseniz bakın bir farklı bir kapıdan giriş yapacaksınız. Belki de farklı bir meslekte kendinizi göstereceksiniz. Kendinize güven geliyor aslında. Özellikle boğaz bölgesinde yaşanan bir problem, sağlık problemi, boğaz ağrısı gibi, o sizi biraz yorabilir. Hissettiklerin doğru çıkıyor. Sen de bunun farkındasın aslında Koç burcu. Çok çabalamışsın bir şey için, çok mücadele vermişsin ama artık bu takıntından vazgeçiyorsun. Bunun da keyfini yaşayacaksın inşallah. Almak için böyle beklediğin, uzun zamandır almak istediğin ne? Ona kavuşacaksın. İnşallah alacaksın. Bu imkan tanınacak sana. Çok istiyorsun almayı.
Böyle demir yolu çıkmış, böyle demir yoluyla falan bir yerlere mi gitmeyi düşünüyorsunuz? Böyle bir yolculuk çıkmış. Gitmek istediğiniz bir yer. Yazacaksınız. Sürekli yazacaksınız. Kime yazıyorsunuz ya da amacınız neyse yazdıklarınız çok kişiye ulaşacak ve okunacak Koç burcu. Düşüncelerinizi yazıyorsunuz ya da yaşadıklarınızı yazıyorsunuz. Ama çok kişiye ulaştıracaksınız. Bir yeteneğiniz var gibi bununla ilgili. Ya da böyle bir yeteneğinizin farkına varacaksınız. Bir kadın bir de erkek çıkmış ama bu kadın ve erkeğin arasında kalmışsın Koç burcu. Bu kadın ve erkeğin e, hayatında olumsuz giden durumlar var ama senin için ikisi de çok önemli. İkisini barıştıracaksın. Çok büyük tartışmalar yaşıyorlar. Çok konuşan birisi çıkmış burada. L harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Bu kişi sizin dikkatinizi çekecek. Koç burcu kalp çıkmış. Bakın yalnızsanız eğer böyle bir kişi, ya çok konuşması sizi biraz rahatsız edebilir ama e, onu tanıdıktan sonra fikrinizi değiştirecek. Ön yargılarınızı yıkacaksınız. Kalıcı bir aşk, güzel bir ilişki başlayabilir sizin için eğer yalnızsanız. Kendinize çok fazla değer vereceksiniz. Korkularınızı geride bırakıyorsunuz. Sizi destekleyen kişilerle çevrilisiniz. Bunun farkında mısınız? Böyle yalan söyleyen birisini böyle takıntı haline getirmişsin. Sürekli yalanını yakalıyor gibisin. Ve artık yalan söyleyemeyecek. Çünkü tüm gerçekleri ortaya çıkaracaksın. Niyetinle ilgili ne hissediyorsan doğru şu anda. Evet Koç burcu, beğendiniz mi yorumumu? Çok teşekkür ediyorum efendim zaman ayırdığınız için ve dinlediğiniz için. Şu an sizin için bir kart seçmek istiyorum. Şu an beni izleyen Koç burcu için. Evet, Aziz kartı olgun bir e, beyefendiden gelecek size bir yardımdan bahsediyor. Sizden yaşça büyük olacak.
Sözü geçen bir kişi, e, fiziki anlamda da yaşça büyük, olgun karakterli ve ne istediğini bilen bir beyefendinin yardımını göreceksiniz inşallah. Desteğini göreceksiniz. Size iyi gelecek, size iyileştirecek. Şu an yaşamış olduğunuz sorununuzla ilgili onun desteğini alacaksınız diyor aslında kart. Çok teşekkür ediyorum efendim. Saygılar sunuyorum herkese. Tekrar görüşürüz. Bu video sadece Koç burcu için yorumlandı. Yorumlarınızı bekliyorum bu videoyla ilgili sevgili dostlarım. Tekrar görüşmek üzere. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.